Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar katil arabayla birlikte efsane bir şey yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte katil arabayı yine modifiye ettiriyoruz. Lakin normal bir modifiye değil. Katil arabaya efsane dev gibi LPG tüplü turboyu takıyoruz arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmeyenleriniz varsa hemen videoyu durduruyor. Sağ üst köşeye durdurmayın şimdi, durdurmayın. Heh, sağ üst köşeye baktınız, bak çıktı. <laughs> Şu an durdurabilirsiniz. Oraya tıklayın arkadaşlar. Oradan izleyin. Trollface ile birlikte biliyorsunuz ki ben Çinli adamın modifiye dükkanına gitmiş ve orada özel bir turbo taktırmıştım. Bu turboyu başka bir yerde taktıramıyorsunuz. Yalnızca Çinli'nin dükkanına gitmeniz gerekiyor. Ve bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Çünkü yorumlarda sıklıkla bunu gördüm. Demişsiniz ki çapı gençleştirmenin yollarından birisi bu. Bence sen o tüpü takarsan acayip hızlı gider ve çapı yanında götürürsen düzelir demiştiniz. Lakin gördüğünüz gibi çapı götürmemin imkanı yok. Çünkü çap yok. Oğlum bu hayvan var ya, yine kesin Gizem'inin yanına gitti. Bu arada çapın hayatı gelecek. Yani seneye gelecek falan. <laughs> İğrenç. Yıl sonu geldi ya. Ben bu esprilerden nefret ediyorum arkadaşlar. Ama yapıyorum da. Çünkü hoşuma gidiyor. Bir insan bir şeyden hem nefret edip hem de hoşuna gittiğini söyleyebilir mi? Evet, söyleyebilir. Benseniz rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz M5'i alacağız ve nereye gideceğiz biliyor musunuz? Bakın, normal modifiyeciye değil. Çok anormal modifiyeciye, yani şuna da değil. Arkadaşlar işte şuna. Bu Çinli'nin eski dükkanı. Çinli hala burada da modifiye yapıyor ve efsane modifiyeler yapıyor. Hem de öyle böyle değil. Şimdi Çinli'ye gideceğiz ve arabamızı orada modifiye ettireceğiz. Bakalım turbo taktığımızda neler olacak? Daha doğrusu V2 turbo. Çünkü biliyorsunuz bu turbonun diğer turbolardan farkı acayip büyük bir tankının olması. Aa, şu kadar. Vallahi gitmez bu. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi bunu sürebilecek miyim? Tabii canım, tabii. Sürersin. Ya oğlum biz Çin'de hep böyle şeyler yapardık, merak etme. Buna abartı modifiye deniyor. Bunlar gayet normal. İnşallah normaldir Çinli. İnşallah. Yani anlayacağınız bu bayağı farklı bir modifiye. O yüzden hemen seriden seriden gidip o tankı arabamıza monte ettirmeliyiz arkadaşlar. Allah! Ho! Ulan ne sürüyorum be? Yemin ediyorum var ya, GTA 5'te benden iyi araba kullanan yok. Şşş! İddia eden varsa gelsin kapışalım falan. Şimdi ben böyle dedim ya, kesin bir yere çarpacağım. Bakın %100. Çarpmadım lan hala. Aa, ne kadar başarılıyım. Arkadaşlar beni biraz <laughs> över misiniz?
Harbiden kaza yapmadan gidiyorum lan. Oğlum yeni yıl galiba harbiden şans, huzur ve mutluluk getirecek galiba. Baksanıza. Hiç kaza yapmadım. Başıma hiçbir iş gelmedi. Ne kadar mükemmelim ya Rabbim. Aman Allah'ım. Buradan döneceğiz. Kendimizi övmemiz bittiğine göre arabayı modifiyeye sokacağız. Daha sonrasındaysa hemen seriden havaalanına gideceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Videoyu çok uzatmayı düşünmüyorum. Çünkü sizin ve benim merak ettiğim konuyu öğreneceğim. Daha sonrasında Çap'ın Hayatı bölümü gelecek. Ondan sonra Çap'ı alacağız ve götüreceğiz. Çap'la birlikte hızlanmayı deneyeceğiz. Tabi şayet sizin iddia ettiğiniz kadar hızlı gidebilirsek. Çünkü biliyorsunuz 1600'leri falan geçmeden Çap'ın bence geriye dönmesi mümkün değil. Biz bence o gün zamanda geriye ya da ileriye gittik arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Emin değilim. Lakin bunu çözmenin tek yolu var. O da bugün bunu denemek ve işe yarayıp yaramadığını öğrenmek. Selamlar Çinli, merhabalar. Burada gördüğüm kadarıyla bizim aradığımız modifiye yok. Ya ben Trollface videosunu izledim. Sen orada bir tüp takıyordun. Buna da takar mısın? Merhabalar, merhabalar da siz kimsiniz ve Trollface, Trollface neler diyorsunuz? Şşş, yeme beni Çinli. Hadi hadi. Bakmıyoruz tak tüpü. Beyefendi ne tüpünden bahsediyorsunuz bilmiyorum. Biz burada kaçak işlem yapmıyoruz. Lan parasını veririm namussuz. Tak oğlum tüpü. Onu başta desene abi. Hemen takayım. Ha şöyle ya, ha şöyle. Allah Allah, şov yapıyor bir de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmen bize taktı. <laughs> Yani taktı derken tüpü. Hazırsanız çıkalım gidelim. Hey para. Ya ben sana veririm, yabancı değiliz. Getiririm sonra. Biz burada bir şey deniyoruz oğlum. Hayat her şey para mı ya arkadaşlar? Sorarım size. Hayat her şey buradan geçecek mi lan bu? Durun bakın taktik. Birazcık sürtebilir. Sürtürmeden geçirdim lan. Oğlum gerçekten başarılıyım ha. Arkadaşlar bugün bende ekstra bir yetenek var, fark ettiniz değil mi? Kaza yapmadım. Sürttürmeden geçirdim. Oğlum ne oluyor bana lan? Bakın. Yine kaza yapmadım. Lan ben sanırım iyi bir GTA oyuncusu olmaya başladım ha. İyi. Kendimi övmeyi bırakabilirim artık. Zaten iyi olanlar kendilerini övmezler falan. Ne alaka lan? Aman! Hayır! Hayır! Yanımda propen tankı var. Sakın yaklaşmayın. Hayır memur bey. Hayır. Öyle şeyler yapmıyoruz. Aa, üstüme falan sürmüyoruz. Hayır. Lan hayır. Gider misin? Aa. Lan oğlum yanımda resmen 300 tonluk kocaman şeyle geziyorum. Manyak. Allah kahretmesin. Oğlum el kadar tüpü olan adamı AVM'lerin otoparkına almıyorlar lan. Ben resmen 3000 tonluk şeyle geziyorum arkamda, baksanıza. Allah Allah, polis de yaklaşıp yaklaşıp geliyor. Bir an patlayacağız diye çok korktum oğlum. Vallahi ölümsüzlük falan kapalı. Zaten sol alttan görebilirsiniz yani. Zırhım falan yarım. Ölümsüzlük açık olduğunda genelde orası dolu olur arkadaşlar. Unutmayın bunu. Bu benden size taktik falan. <laughs> Neyse.
Hadi bakalım. Tankla birlikte geldik. Hazırsanız bu tankla bir destan yazacağız. Aa, kıçım batmış. Ben bunu ileride temizlerim, sıkıntı değil. Yanımda bez var. Tükürürüm geçer. Öyle çalışıyor mu lan? Herhalde çalışır. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakalım tank bize ne kadar etki etmiş. Ağırlığı var ya. Oğlum katil arabanın hiç umurunda olmamış lan. <laughs> Oo, yavaşla yavaşla yavaşla. Harika frenleri var ya. Bayılıyorum oğlum bu arabaya ya. S2000 katil arabanın oğlu da güzel ama bu başka arkadaşlar. Bunun bende yeri başka. Hazır mısınız? Bakın direkt başlayacağım. Öyle videoyu editlemek, kesmek, biçmek falan yok. Hazırsanız sizinle birlikte son hızını test edeceğim. 3, 2, 1, go! Pekala. Şimdi turboya birazcık abanabiliriz. Güzel. Oho! 900. La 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 la. Hayır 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 hayır. Duvarın içine giriyor oğlum. O kadar hızlı gidiyoruz ki. Şuna bakar mısınız? 1500, 1600, 1700'ü görecek mi? <laughs> 1700, 1700'ü gördüm. Allah kahretmesin. <laughs> Patlayamayız. Hayır. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Tüp yere gelmezse Allah kahretmesin. Patlama. Patlama sakın. Patlama patlama patlama. <laughs> Patlamıyor oğlum. Lan baga girdi resmen. <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Ne oluyor lan şu an? Oğlum su altında gidiyor. Bakar mısınız şuna? Araba su altında gidiyor arkadaşlar. Araba kafayı yedi. <laughs> Yok artık. Oha! Neler oluyor oğlum? <laughs> Çok iyi. Devam devam devam. Bitmedi. Gördüğünüz gibi sıfır edit, sıfır patlama. Ölümsüzlük kapalı, sıfır ölüm. Arkadaşlar sanırım ölemiyoruz. 1700'ü gördük ya, bug'a girdik galiba. Bir dakika bir dakika. Yanımızda silah var mı? Şunu patlatabileceğimiz bir şey. Oğlum ölmüyoruz galiba. Bakar mısınız? Araba yamuldu. Oradan resmen suyun içinden çıktı ve hiçbir şey olmadı. <laughs> Sanırım ölümsüzüz. Sadece kafamızın üstünde bir çizik var. Bakar mısınız? Başka hiçbir şey yok. Bir dakika. Oğlum ben ekipmanların hepsini almamıştım ya. Tabanca aldım. Bir de maalesef ki gördüğünüz gibi maşet falan. Bunu patlatıp kendimi öldürmeyi deneyeceğim. Katil araba kusura bakma. Oha!
Arkadaşlar ölümsüzlük kapalı. Lan sanırım bug'a girdik. Ölmüyoruz oğlum, bir dakika. Kendimizi yakmayı deneyelim mi? Aa! Yanmıyoruz da lan. Gerçi bir dakika, bu kadar ateşten yanabilir miyiz? Onu bilmiyorum. Oğlum yanmıyoruz lan. <laughs> Ölmüyoruz, yanmıyoruz. Lan. Oğlum sanırım işe yaradı. Arkadaşlar kırılmaz duvar 1700'ü kırdık. Resmen arabayla son hızla gittik. Ve sanırım artık gizli özelliği açtık. Franklin direkt olarak ölümsüz oldu. Yani zamandan muaf. Bu ne demek? Yaşlanamaz. Yani biz bu prosedürü aynen tekrar uygularsak biz çapı geri getirebiliriz. Oğlum harika bir şey lan. <laughs> Çok iyi. Tabii önce bunu buradan götürmemiz lazım. Biz bunu buradan nasıl götüreceğiz? Katil arabanın oğluna ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Gitme vakti. Katil arabayı buradan götürelim arkadaşlar. Patladı oğlum lan. Yok artık. Resmen patladı. Gördünüz değil mi? İşte V2 turbonun farkı. Arkadaşlar 1700 rakamları görmek gerçekten hayal değil. Bakın normal turbo yapayım. Bir de S2000'in performansını görün. Bir dakika. Yapıştır oğlum S2000. Yapıştır. Güzel güzel güzel. 1100 evet evet evet. Görüyor musunuz performansı? Bunda gerçi o suya düşmeden sonra bir performans kaybı oldu ama yani çok hızlı gitmiyor. Bunun da en fazla sanırım 1600'e falan gittik arkadaşlar. Sağ üst köşede bulabilirsiniz. Ben bunu modifiye ettirdim. Daha hızlı gitmiyordu. Biz şu an 1700 barajını kırdık. Ve gördüğünüz gibi araba suya girip çıktı. Şaka gibi. Aa, <laughs> oğlum öldüreceğiz kendimizi. Şaka gibi ama harbiden bu tankı takmak işe yaradı. Gördüğünüz gibi videonun da sonuna geldik. Size zaten çok uzun bir video olmayacak demiştim. Sadece bunu test etmek için bunu yaptım. Ve harbiden işe yaradı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün katil araba gizeminde yine manyak, yine bomba bir bölümle karşınızdaydım arkadaşlar. Gerçekten de efsane bir bölümdü. Çünkü resmen katil araba sayesinde ölümsüzlüğe kavuştuk. Sadece ölümsüzlüğe kavuşsak iyi. Hız sınırını o kadar iyi aştık ki araba resmen suda bile gidebilir hale geldi. Gördünüz, acayip çılgın bir bölümdü. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Katil araba serisini seviyor musunuz? Denememi istediğiniz fikirler var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yine suya düştük. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bakın. Bu gidemiyor, gördünüz mü? Oğlum bu harbi gidemiyor lan. Aa. Batıyoruz. Sanırım batıyoruz, evet. Lanet olsun. Neyse ben bunu modda çıkartırım. Hoşçakalın. Dede sen pamuk gibi adamsın. Zarar vermezsin iyi insanlara, değil mi? Doğrudur. İyi insanlara zarar vermez bu dede. Lakin sen ettin beni hergele. Ben artık normal birisi değilim Hulk. Oldum senin sayende zulmeden kaslı bir çete lideri adam sayende. Aşkı deli etti beni Wonder Woman'ın. Var mı itirazın? Seviyorum. İşte. Çünkü hani şey olsun diye şey yaptım. Fonetik olması lazım. İşte şimdi bittin, onu demeyecektin dede. Dersem ne olur? Ah! Vurursun demek ha? Ah! Gel bakalım. Öğrenmiş mi bu dede? Senden birkaç numara. Aa, aa! Fena değilsin. Fena değilsin ama ben artık süper güçlüyüm. Hulk. Aa! Wonder Woman benim hakkım. Benim, benim, benim. Aa!